Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kolaya kaçtım ve hazır yufkadan çıtır çıtır peynirli kıymalı börek yapıyorum. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle kıymalı iç harcımızı yapıyoruz. Tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım kilogram yani 500 gram kıymamızı ekleyelim ve kıymamız suyunu salıp çekene kadar orta ateşte kavuralım. Kavurma işlemimiz bittikten sonra içerisine bir tane çarşıston biber, bir tane kapya biber, bir tane de küçük boy kuru soğan yemeklik küçük küçük doğrayalım. İçerisine ekleyelim. Sebzeler yumuşayana kadar kavurma işlemine devam edelim. İsteğe bağlı olarak içerisine 2 diş sarımsak rendesi ekleyelim. Birkaç tur daha karıştıralım. Daha sonra içerisine tuz, pul biber, karabiber ekleyelim. Baharat ve tuz miktarı tamamen damak tadınıza bağlı olduğu için ölçü belirtmedim. Birkaç tur da bunları karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatalım. 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağında eritelim. Tepsimizde azıcık bu yağdan damlatarak güzelce yağlayalım. Bu yağ benim için çok fazla derseniz 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ sizin için yeterli olacaktır. 44 tane yufkam vardı. Yaklaşık 800 gramdı arkadaşlar. Yufkaların tamamını ikişer ikişer olacak şekilde ayıralım. 2 2 böyle üst üste üst üste hepsini dizdim ben sarma sırasında kolaylık olsun diye. Daha sonra tezgaha iki tane ayırmış olduğumuz yufkamızı açalım. Azıcık fırça yardımıyla yağlayalım. Kıymalı iç malzemeden 2 yemek kaşığı olacak şekilde ucuna bu şekilde serpiştirelim, dökelim. Uç kısmını uzunlamasına koyup güzelce saralım. Ne çok sıkı ne de gevşek olacak şekilde. Daha sonra tepsiye sıkı sıkıya dizelim. Ben yarısını kıymalı iç harç, yarısını peynirli maydanozlu iç harç ile yaptım arkadaşlar. Siz dilediğiniz iç malzemeyle yapabilirsiniz. Patateslisi de çok lezzetli oluyor, ıspanaklısı da, nasıl isterseniz. Tepsiye videoda gördüğünüz gibi bu şekilde iç harcımız ve yufkamız bitene kadar bu işleme devam edip sıkı sıkıya dizelim. Kalan yağı fırça ile komple yufkalarımızın üzerine güzelce sürelim. Daha sonra keskin bir bıçak yardımı ile dilediğiniz incelikte, kalınlıkta dilimleyelim ve sonrasında önceden sıcacık ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fanlı fansız fark etmeyen fırınımızda güzelce nar gibi kızarana kadar 30 dakika boyunca pişirelim. Ben nedense bu şekilde kalem gibi uzun uzun börekleri çok seviyorum. Siz isterseniz iki çizgi daha bu şekilde bıçak ile gidebilirsiniz arkadaşlar. Daha küçük küçük börekler elde edebilirsiniz. Hemen içinde size gösteriyorum. Bu çıtır çıtır lezzeti denemeyenler varsa mutlaka denesinler. Umarım yaptıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Afiyet olsun.